Bir dakikada Dünya Tarihi. Zalim savaşçıların imparatorluğu, Asurlular. Bundan üç bin yıl önce, Mezopotamya'nın kuzeyinde korkuyla anılan bir imparatorluk yükseldi, Asurlular. Aralıksız savaşların içinden doğan bu halk, zalimlikleriyle ün salmıştı. Ama onları farklı kılan sadece acımasızlıkları değildi. Asurlular, savaş teknolojisinin öncüleri oldular. Kuşatma makineleri geliştirdiler ve atı ilk kez süvari olarak kullandılar. Efsanevi Kral ikinci. Sargon, başkenti Ninova'ya taşıdı, Şam'ı ve İsrail'i fethetti. otuz bin İsrailliyi sürgüne gönderdi. İşte, on kayıp kabile efsanesinin ardında yatan gerçek buydu. Milattan önce yedinci yüzyılda imparatorluk öyle büyüdü ki, Pers Körfezi'nden Mısır'a kadar uzandı. Son büyük kral Asurbanipal, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir kültür hamisiydi. Ninova'da kurduğu kütüphane, Orta Doğu'nun ilk düzenli kütüphanesiydi. On binlerce kil tablet, bugün hala British Museum'da saklanıyor. Ama bu görkemli güç bile sonsuz değildi. Milattan önce altı yüz on ikide Medler ve Keldaniler birleşip Asur'u yerle bir etti. Ve böylece tarihin en korkulan imparatorluklarından biri sahneden çekildi.